Çıkışıyla beraber kripto para sektörüne bomba gibi düşen ApeCoin, fiyat bakımından çalkantılı günlerde ne durumda? Uzman görüşler ApeCoin hakkında neler düşünüyor, fiyat anlamında nasıl hareketler beklemeliyiz? Gelin inceleyelim. Piyasa sıralamasına göre 32. sırada olan ApeCoin, geçtiğimiz günlerde 5 dolar seviyelerine kadar geriledi. Fakat hızlı bir şekilde toparlanarak mevcut fiyatına, yani 8 dolar seviyelerine ulaştı. Son 24 saat içinde %5 yükseliş kaydeden ApeCoin, düşen trendini kırmaya yaklaşıyor. Uzmanlara göre 10 dolar civarından geçen trend, önümüzdeki günlerde Bitcoin'e bağlı olarak kırılabilir. NFT'ler ile çevrelenmiş bir kripto olarak fiyatı bu tarafa da bir nebze olsun bağlı diyebiliriz. Çoğunlukla Ethereum üzerinden alışı ve satışı yapılan NFT'ler, kripto para piyasasına paralel olarak bir durgunluk yaşıyor. İşlem ücretlerinin artış gösterdiği ve Ethereum fiyatının son bir ayda %30 değer kaybettiğini de göz ardı etmemek gerekti. Analistler fiyatın kademeli olarak artış göstermesini ve Temmuz ayında fiyatın 16 dolar direncine ulaşmasını bekliyor. Aksi bir senaryoda destek seviyelerimiz nerede? 8.30 dolar başta olmak üzere 7.80 ve 6.40 dolar seviyelerinde destekler bulunuyor. En yakın direnç ise 9 dolar seviyelerinde. Sizler ApeCoin hakkında neler düşünüyorsunuz? İlerleyen günlerde yükseliş kaydedecek mi? Yorumlarda bizlerle fikirlerinizi paylaşabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın.